Merhaba arkadaşlar, Enneagram serimize devam ediyoruz. Şimdi size tip 4'ten bahsedeceğim. Özgün tipler olarak karşımıza çıkan tip 4'ler farklılıklarıyla insanlar içerisinde belirginleşirler. Sanatsal yanları çok öndedir. Sanat kapasiteleri vardır. Estetik algıları çok yüksektir. Güzellik anlayışları çok net bir şekilde ortaya konmuştur. Biraz melankoliktirler. Derinlik algıları çok yüksektir. Anlam arayışları vardır. Hayata dair, davranışa dair bir anlam arayışları vardır. Şiirsel bir üslup kullandıklarından bahsedebiliriz. Kendini arama süreçleri çok belirgin olarak ortaya çıkar. Trajediye bir yatkınlıkları vardır. Sezgi kabiliyetleri çok üsttedir. Biraz elitist dururlar. Kaotik duyguları vardır. Hüzün ve depresyona yatkınlıkları ve elegans duruşlarıyla öne çıkarlar. Çok da vakur vakar içerisinde göründüklerini söyleyebiliriz. Bunlar tip 4'ü özgün tipleri anlatan temel kavramlardır. Şimdi güçlü yanlarından bahsedeceğiz tip 4'lerin. Kişisel vizyon ve iç derinlikleri vardır. Kendilerini çok kolay ifade edebilirler. Yüksek estetik standartları vardır. Derine inme ve özel iletişim kurma özellikleri vardır. Etkileyici ifade ve şiirsel üslup kullanırlar. Sanat eserleri vermekten fazlasıyla hoşlanırlar. Orijinallik ve tasarım yanları vardır. Özgün dekorasyon ve mekan algılarının çok ciddi olduğunu söyleyebiliriz. Sürekli bir kimlik arayışı içerisinde olan tip 4'ler özgünlükleriyle kendilerini çok ciddi ifade ederler diyoruz. Tip 4'lerin özgün tiplerin gelişmesi gereken özellikleri, yani zayıf yanlarını ele alacak olursak fazlasıyla bireyci olarak algılanırlar. Elitist duruşları etraflarından yanlış algılanmalarına sebep olabilir. Kompleks bir modları vardır. Fazlasıyla hayal kırıklıkları yaşamaları depresyona girmelerine sebep olmaktadır diyebiliriz. Yeni enneagram videolarında görüşmek üzere, iyi çalışmalar.